Bu sınav ÖABT sınavında gelseydi çemberlerde mi sorarlardı yoksa lineer cebirde mi? Bak şimdi hocam, A'nın R'sine A'ya A, B'ye de B'ye B, C'ye de C'ye C dersem kırmızıyla çiziyorum. AB'nin 6 santim olduğunu söylemiş. Yani küçük A ve B'nin toplamının 6 olduğunu. B'den C'ye de 8 santimdir demiş. Yani C ile B'nin de C artı B'nin de 8 santim olduğunu. 6, 8, 10 üçgeni ile buradaki bir Pisagor'la da karşı tarafında A artı C'nin 10 santim olduğunu söyleyebilir miyiz? Şimdi buradaki 3 tane denkleme bakarak lineer algebra bilgisiyle bunların tamamını topladığımda ikişer tane A artı B artı C'nin 18, 24 olduğunu ve 2'ye böldüğümde de cevabın 12 olduğunu söyleyip şuraya bir C eklediğimde cevap 12'ye gidebiliyorsa ben sadece C'nin 6 olduğunu, şuraya A yazdığımda B'nin de 2 olduğunu, şurası 2 için A'nın da 4 olduğunu söyleyebilir miyiz? Bana sadece A merkezi çemberin yarıçapı mı sorulmuş? Sadece A'yı sormuş. Görüşmek üzere hocam.